Yaparlar. Bütün bu ravilerin rivayeti Hazreti Ali Efendimiz'e ulaşır. Efendimiz şöyle buyurdu. Cuma günü olduğunda erkenden Allah'ın emini Cebrail Aleyhisselam Mescid-i Haram'ı gelir, oraya sancağını diker. Bugün cuma, bugün bayram. Oraya sancağını diker. Sair melekler dahi diğer cuma namazı kılınan bütün mescitlere giderler, bayraklarını ve sancaklarını oraya kapılarına dikerler. Cebrail Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de, Kabe-i Muazzama'da, Mescid-i Haram'da diğer komutanlarına da emir verir. Bütün komutanları yeryüzünde hangi camilerde cuma namazı kılınıyorsa mescitlerde oraya gönderir. Ondan sonra bunların elinde, bu meleklerin elinde gümüşten defterler vardır. Altından kalemleri vardır. Ve sırasıyla cuma namazına erken gelenlerden başlarlar yazmaya. Hemen onun tomografisini bile çekerler. Sadece röntgen yetmez. İdrar tahlili, kan tahlili hepsini yaparlar. Cuma namazına neden erken geldi? Ya filan arkadaşla buluşacaktı, onunla konuşacaktı mı? Yoksa hakikaten ibadet etme, tesbih çekip veya bir hizmet bulup o hizmeti yapıp ümmeti Muhammed'i ferahlatmak için miydi? İçini dışının hepsini çekerler, ona göre yazarlar. Ve sırasıyla cuma namazına gelenlerden başlar. Erken gelenler 70 kişiyi buldu mu defteri dürerler. Bitti artık. Kapatırlar. Cuma namazına bu erken gelen 70 kişi kimse Musa Aleyhisselam'ın seçmiş olduğu 70 kimse gibidir. Ki onun seçmiş olduğu 70 kimse hepsi peygamberdi. Peygamber olmuştur bakın. Cuma namazına erkenden gelen. Allahu Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki Musa kavmi içinden 70 kişi seçti. Musa Aleyhisselam'ın seçmiş olduğu bu 70 kişi de görevlendirildi. Onun vekili olarak, peygamber olarak hizmete gönderildi. Ona göre sen de en azından bunlar gibi olursun. Ama bunun ilahi idrakı ve anlayışı içerisinde olursan alışkanlık haline getirmeyecek. O alışkanlığı bile arada bir tefekkür ederek tazelemek gerek. Ondan sonra melekler namaz safları arasına girerler. Bazı kimseleri araştırırlar. Birbirine şöyle sorarlar. Falan kimse ne yaptı da gelmedi? Yani filanca yok burada bak cumada. Şöyle derler. O öldü. O zaman melekler hep birden Allah ona rahmet eylesin, o hep cuma namazına gelirdi deyip onu kaydederler. Yazarlar gelmiş gibi. Amel defteri kapanmaz onun. O hep cumaya gelirdi. Hiç cumayı aksatmazdı. Ama onun hiç işi yok muydu? İşini terk ederdi. Gerekirse mücadele ederdi. Ama cumayı terk etmezdi. Her şeyi terk ederdi, cumayı terk etmezdi. Ondan sonra sorarlar, filan kişi niye gelmedi? Derler ki o başka yerdedir, burada değil. O zaman derler ki Allah onu korusun. Hep cuma namazı kılardı. Demek ki bugün başına bir bela geldi, bir sıkıntı geldi, bir olay geldi, onun için gelemedi. Allah onu korusun. Ona da dua ediyorlar, gelmiş gibi de yazıyorlar. Elinde olmayan imkanlardan dolayı.
Filanca niye gelmedi? Derler ki o hastadır. Onun için gelmedi. Onun üzerine hep birden derler ki Allah ona afiyet versin. Cuma namazını kılan kimseydi cuma namazına gelmişmiş gibi sevabını yazarlar. Hastaydı çünkü kalkabilseydi çıkıp gelecekti. O terk etmezdi. Filan niye gelmedi diye sorarlar. Ona da derler ki onun işi çıktı. Dünyalık. Onları hallediyordu. Ondan Allah onun dünyalık işini artırsın derler. Bir daha cumaya da gelemez o derler. Ve hakikaten o bir daha cumaya gelemez. 3 cumaya gelmeyen insanın da kalbi mühürlenir. Ondan sonra millete bir de laf anlatmaya bakar. Ya kılmasak ne olacak? Biz Müslüman değil miyiz demeye başlar. Sen de Müslümansın da ona göre Müslümansın. Sen beni anlayamazsın. Nasıl anlayamam canım? Ben doktorum, avukatım, profesörüm. Ne olursa ol, kalbim mühürlenmiş. Anlayamazsın sen beni. Bu ünvana bakmıyor. Bu hal yaşanarak ancak öğreniliyor, anlatılıyor. Türkiye'dekiler için bunun daha ciddiye almaları gerekir. Yurt dışında biz Cenab-ı Allah'ın inayetiyle başımıza ne olursa olsun hiçbir cumayı terk etmedik. Tehdit edilmedik mi? Sıkıntıya düşmedik mi? Ama dedik ki ne olursa olsun biz inanan insanız. Biz bu vazifemizi yapacağız. Sen Hristiyansın. Pazar günü çalışıyor mu? Yok, çalışmıyorum. Ben de çalışmıyorum bak. İşine gelirse. İşine gelmiyor. Hay hay efendim. Gelmiyorsa selamun aleyküm lekum dinikum veliyedin. Ben böyle yaptıkça daha çok ikram ediyorlardı. Daha çok peşimden geliyorlardı. Aman ne olur sen gel bizim işimizi yap. Öbürküler bizi istemiyor. Sen inanan adamsın diyorlardı. Yani memleketinin içerisinde ben çalışmam kardeşim. Cuma günü çalışamam. Ama burası bantta çalışıyoruz. Biz otomatik bantı durduramayız. Olur. Pazar günü nasıl durduruyorsun? Pazar günü nasıl durduruyorsun? Cuma günü durdur. Ben namaza gideyim. Pazar günü geleyim sana çalışayım. Ama sen hem onu hem onu istersen ve ona göre niyetine bakarlar.